Ve mâ kâne lil mü'minin ve mâ kâne li mü'minin, bir mümin için olmaz, yoktur anlamında. Ve lâ mü'minetin, ne de bir kadın mümin için, erkek inanan ve kadın inanan için yoktur. Ne yoktur? İzâ kadallahu, Allah hüküm verdiği zaman ve Rasuluhu ve Resulü hüküm verdiği zaman, emran bir işe, bir konuda hüküm verdiği zaman en yekune lehum, onlar için olması yoktur. El hıyaratu, seçim olması yoktur. Min emrihim, işlerinden. Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiği zaman kadın ve erkek e, inananın kendine göre e, tercih etme, dilediği gibi davranma hakkı yoktur. Ve men kim ya'sillâhe, Allah'a asi olursa, isyan ederse, karşı gelirse ve rasulehu ve onun elçisine karşı gelirse fakat zalle zalalen mübina, apaçık bir dalaletle sapmış olur. Ve iz tekulu, hani diyordun lillezî, o kimseye ki en'amallahu aleyhi, Allah'ın kendisine nimet verdiği kimseye ve en'amte aleyhi, ve senin de ona kendisine nimet verdiğin kimseye diyordun, söylüyordun. Evlatlığına söylüyor e, Peygamberimiz Zeyd'e. Emsik, tut, aleyke, üzerinde, san, yani sana e, zevceke, eşini, eşini tut diyordun ve vettekillâhe, ve Allah'tan kork, Allah'tan sakın diyordun. Ve tukfi, ve gizliyordun, fi nefsike, içinde olanı, nefsinde olanı, o şeyi gizliyordun ki Allahu Allah mubdihi, onu açıklayacak. Yani Allah'ın açıklayacağı şeyi sen içinde gizliyordun. Ve takşa ennase, ve insanlardan korkuyordun. Vallahu Allah, insanlardan korkarak Allah'ın açıklayacağı şeyi içinde gizliyordun. Vallahu Allah ehakku, daha layıktır, daha hak sahibidir. En takşahu, ondan korkmaya, yani e, Allah kendisinden korkmana daha çok hak sahibidir. Felemma qada Zeydun, Zeyd minha, ondan işini bitirdiği zaman, yani e, Onunla, eşiyle ilişkisini kestiği zaman anlamında. Vetaran. Evet, e, kaza vetar kelimesi e, gayesine nail olduğu zaman, onunla işini, ilişkisini kestiği zaman anlamına e, geliyor. Zeyd eşiyle e, ilişkisini bitirdiği zaman diyelim. Zevvecna ke ha. Zevvecna biz e, nikahladık. Ha. Sana onu e, eş kıldık anlamında. Zevvecna keha, onu sana e, eş kıldık. Likey için la yekune alel müminine, müminlerin üzerine olmaması için haracun bir sıkıntı, bir günah, fi ezvaci ed'iyaihim, evlatlıklarının eşlerinde bir günah olmadığını, İzâ gadav minhunne vataran, onlarla e, ilişkilerini kesince, yani onlardan boşanınca e, onlarla evlenmenin günah olmadığını göstermek için onu sana nikahladık, onu seninle e, evlendirdik. Onu sana eş kıldık diyebiliriz. Ve kâne emrullahi, Allah'ın emri mef'ula ola gelmiştir, yapıla gelmiştir. Ma kâne alen nebiyyi, peygamberin üzerine de yoktur. Min haracin bir günah, fîmâ feradallahu, Allah'ın farz kıldığı konuda, yani Allah'ın kendisine uygun gördüğü şeyde peygambere de bir günah yoktur. Faradallahu lehu, ona farz kıldığı konuda, ona e, uygun gördüğü anlamında. Sünnetallahi, Allah'ın kanunu, sünneti fillezine halev geçmiştir. Min gablü önceden, daha önce de geçenler için Allah'ın kanunu budur diyebiliriz. Ve kâne emrullahi kadera, Allah'ın emri e, yapıla gelmiştir, kaderdir.
Mekduren, takdir edilmiş bir kader, bir hükümdür. Ellezine yubelligune risalatillahi, Allah'ın elçiliğini tebliğ eden kimseler ve yakşevnehu, ve ondan korkan kimseler ve la yakşevne ehaden illa, ondan başka, illallah, Allah'tan başka. Ve la yakşevne, korkmazlar, ehaden, hiç kimseden, illallah, Allah'ın dışında başka kimseden çekinmezler, korkmazlar. Ve kefa billahi hasiba, hesap görücü olarak Allah yeter. Ma kâne Muhammedun, Muhammed değildir. Eba ehadin min ricalikum, adamlarınızdan, içinizdeki erkeklerden hiçbirinin, herhangi birinin, hiçbirinin demek, eba babası değildir. Velakin fakat Resulallahi, Allah'ın elçisidir, Resulüdür. Ve hatemen nebiyyine, ve peygamberlerin sonuncusudur. Hatemidir, mührüdür. Ve kânallahu, ve Allah bi kulli şeyin alima, her şeyi bilendir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, uzkurullâhe, Allah'ı zikredin, zikran kesira, çok zikirle Allah'ı zikredin. Allah'ı çok çok zikredin. Ve sebbihuhu, ve onu tesbih edin, bukraten ve asila, sabah ve akşam onu tesbih edin. Huvellezî, o ki yusalli aleykum, size eder. Daha doğrusu Allah'ın dua etmesi rahmet dilemek manasına gelir. O Allah size eder. Ve melaiketuhu, ve melekleri de, li yuhricekum, sizi çıkarmak için, minez zulümati, karanlıklardan, ilen nuri, aydınlığa çıkarmak için. Ve kâne bil müminine rahima, ve o müminlere çok merhametlidir.